Süleyman, neden kalktın? Dinlenmen lazım.
İyiyim ben. Biraz hava almak istedim. Sen dairene dön Hürrem. Hayli perişan oldun.
Süleyman, hayır, yanında olmak istiyorum.
Hürrem'im. Ey benim gülen yüzüm. Ey benim hayalim. Hakikatim. İçinde sevgiliden başka hiçbir şey olmayan şu gönlüme yemin ederim ki senin sevmediklerini ben de sevmem. Canımı sana feda edemezsem eğer, o can dertsiz kalmasın. Gamdan kurtulmasın. Başından bela eksik olmasın. Gözlerim senin için ağlamıyorsa eğer, kararsın. Hiçbir şey göremez olsun. Senden başkasına ümit bağışlarsam, umudum gerçekleşmesin. Olmasın. Ve ben hayal kırıklığından kurtulmayayım. Senin için yaşamıyorsam eğer, varlığım sana ait değilse ben o varlığı istemiyorum. Yıkılsın gitsin. Gönlümde düşmanlara ait, düşmanlara karşı hiçbir dilek bulunmasın. Çünkü benim gönlümde senin rızanı kazanmaktan başka bir dilek yoktur. Sensiz geçen bir anı dahi kaza edemem. Lakin ne çare ki başa gelen senin takdirinden başka bir şey değildir. Şu dünyada hangi güzel, hangi güzellik vardır ki senin güzelliğinden onda bir pırıltı bulunmasın. Senin ışığının vuruşundan ibaret olmasın. Hangi padişah, hangi emir vardır ki senin dilencin, senin yoksulun olmasın?
Gel.
Süleyman.
Hoş geldin Hürrem.
Az evvel Mihrimah'la karşılaştım. Birlikteymişsiniz.
Evet. Sohbet ettik. Mihrimah'la aranızda ne geçti?
Bir şey mi dedi sana?
Hayır. Nicedir sizi birlikte görmüyorum.
Hanedanımıza layık bir şekilde yetişmesini istiyor. O ise derslerini ihmal ediyor.
Mihrimah'ı niye bu kadar seviyorum hiç düşündün mü? Çünkü sana benziyor. Tıpkı senin gibi. Felekte bir sana benzer. Benim mihrüle mahım yok. Güzeller hep sana bende. Senin tek padişahım yok. Eğer cürm ise yanında seni sevmek benim ömrüm. Sen aldın gönlümü benden, benim çendan günahım yok. Nigara kuyun etrafın yaşım deryaya döndürdü. Geçilmez yolum olmuşudur, ana varma rahım yok. Giyirdi gözlerim yaşı seraser hilatı şahı. Başımdan şuleyi ahım, benim sanman külahım yok. Muhibbi, çoğu ise cürmüm, ümidim kesmez amandan. Kul isem padişahımdır. Benim gayrı ilahım yoktur.